Günaydın, yeni günden herkese merhabalar. Bütün ev ahalisi uyuyor. Şu an saat 5.30 falan. Böyle baktım camdan gün aydınlanmış. Beni de bugün hiç uyku tutmadı. Nedense bilmiyorum. Her zaman uykum çok gelir. Aslı uyumaz, sürekli uyanır. Bugün de beni hiç uyku tutmadı. Bütün gece uyanıktım diyebilirim. Aslı hiç uyanmadı. <laughs> Böyle sabah da gün aydınlanınca herkes de uyuyorken şöyle bir kahve yaptım. Kahveyi içeyim. Şöyle şu manzaraya karşı şu sessizliğin tadını çıkarayım. Kuş sesleri içinde diye düşündüm. Kahvemi aldım, hemen kendimi bahçeye attım. Bugün için bir planımız yok. Neler yaparız bilmiyorum. Akışta devam edeceğiz vloga. Belki 2, belki 3 günlük bir vlog olacak bu vlog. Dün de bir şeyler çekmiştim çünkü biliyorsunuz. Bugünü de böyle devam ettiririm. Duruma göre belki yarını bile devam ettiririm. Şimdi kahvemi içip bu güzel sessizliğin ve manzaranın tadını çıkaracağım. Şimdi bugün evde yapılacak işim yok. Kendime iş çıkardım. Şurada böyle bahçede çeşmenin olduğu bir bölüm var. Şurada bir toprak yığını var. Bu yığın böyle benim gözüme takılıyor gidip gelip. Şu betonun hizasını öyle şu yığın kaplamış. Bunu böyle alacağım, buradan aşağı atacağım. Şu saksıları da, şurada zeytin ağacı var. Burada biri böğürtlen, biri ahududu galiba. Bunları Fatih'e bir yere ektireceğim. Bir de bugün olmaz muhtemelen ama burada şöyle taşlar var. Ya bu taşlardan toplayıp getireceğim ya da biraz tuğla var. Bu tuğlalarla şuraya şöyle yarı boyda duvar öreceğiz Fatih'le. Hangisi olur bilmiyorum ama ilk önce şu toprağı şuradan bir alacağım. Buranın son hali böyle oldu. Şuraları iyice süpürdüm. Şuradaki kum yığını artık yok, görüyorsunuz. Bu buradan gidecek. Diğerleri gitti. Biraz sonra Fatih bunu da buradan alacak. Şimdi zeytine bir yer bakıyoruz. Zeytini nereye diksek diye. Onu düşünüyoruz. Daha şu yığın var. Bu buradan gidecek. Ama buna bugün girişmeyiz. Bunu belki yarın falan buraya bir girişeceğiz. Şurayı şöylece ayıklayacağız.
Aslı kuş yine hamanda yatıyor. Ona şöyle ilkel yollarla bir cibinlik yaptık. Şimdi şeyi de şuraya ekmeyi düşünüyoruz. Fatih onu bir koyacak oraya. Evet, orasını düşünüyorum. Nasıl? Bence orası güzel. Biraz daha yukarı kaldırsana. Orası daha düz gibi bir üstü. He? Aynen bak tam öyle orada olsun. Çok güzel olmadı mı? Bence çok güzel oldu. Şimdi onu oraya dikeceğiz. Bir de bir tane daha var o arka balkonda. Onu da şey yap. Daha buralar falan düzelecek. Şu odunların hepsi de şuradaydı. Burada böyle yolu kapatıyordu kamelyadan bakınca. Piş, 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 piş. Salıncak durunca ağlıyor. Kameradan bakınca şurayı böyle kapatıyordu. Şu yığınların hepsi şuradaydı. Öyle düşünün. Şimdi bunların hepsini de buraya taşıdı Fatih. Burası böyle güzel oldu ve geniş bir alan varmış burada. Bunlar kalkınca belli oldu. Buraya böyle bir masa falan koyarız diye düşündük. Masa sandalye küçük var evde. Onu koyup böyle oturup kahve falan içeriz. Çok da güzel olur diye düşünüyoruz. Ama tabii onu işler bitince yapabiliriz.
Eskiden orada vardı zaten masa.
Var mıydı eskiden?
Orada yiyorduk içiyorduk.
Aa, ben hiç o hallerini bilmiyorum.
Burası yok ki.
Evet ama güzel yani. Şimdi o küçük masanın birini getiririz. Günler sonrasından tekrardan herkese merhabalar. Şimdi şurada bir odun yığını vardı. Bunların işine giriştik. Bunları şimdi Fatih böyle küçük küçük. Aşkım bir dur. Fatih şimdi bunları böyle küçük küçük sobada yakılacak boyda kesiyor. Ondan sonra aşağıda bunu kömürlüğe taşıyacağız. Şurada da işe yarayacak olan odunlar var. Onları da aşağı depoya taşıyacağız. Böyle bugün burayı bitireceğiz.
Anne.
Selamlar, yeni videodan herkese merhabalar. Bugün böyle bir kitap okuma köşesinden sizlere merhaba diyoruz. Asil'le bugün kitap okumamızı böyle bir köşeye yaparak başladık. Şöyle şu manzarada bakar mısınız? Kitap okuyacağız. Bugünü off günü ilan ettik. Hiçbir iş yapmıyoruz <laughs> evde. Çünkü köyde iş bitmiyor. Orayı yap, burayı yap. Şimdi kitabımızı bugün keyifli okuyalım istedik. Şöyle bir köşe yaptık. Şu manzarada kitap okuyacağız.
Oğlumla kitaplarımızı okuduk. Biraz evi toparladım. Şimdi de kendime şöyle bir düzenek hazırladım. Bakın çalışma masası, bu seyyar bir masa. Bunu böyle balkona getirdim. Şu manzarada size video editleyeceğim. Bu az önceki manzaranın balkon <laughs> versiyonu. Şöyle balkonda şuraya da bir bez asılmış. Şöyle balkondan size bugün videolarımı editleyeceğim. Bir 5 tane falan video birikti şu an. Hepsini bugün editleyemeyebilirim. Editleyeceğim ama yükleme işini nasıl yaparım onu hiç bilmiyorum. Çünkü burada zaten telefon bile çok zor belli başlı yerlerde çekiyor. İnternet yüklemez. Artık onu da aşağıya, yani merkeze indiğimde bir yer bulup orada yüklerim videoların hepsini aynı anda diye düşünüyorum. Ama bakalım. Şimdi ben artık videoma geçiyorum. Günaydın. Ertesi günden herkese merhabalar. Size bir vlog başlatmıştım ama böyle kitap okuyorduk Asil'le. O gün devam ettiremedim. Şimdi bugün tekrardan vlogumu başlatayım istedim. Bugün şeye gidiyoruz, merkeze iniyoruz. Kayınvalidemle kayınpederim işleri vardı. Onlar önden inmişlerdi. Biz kahvaltımızı yaptık, giyindik. Şimdi iniyoruz. Neden iniyoruz? Hem bir çarşıyı falan dolanacağız, hem yengemle bir kahve içeceğiz. Bir kafede buluşacağız, kahve içeceğiz. Hem de aşkım ya, yollar çok dar. Karşıdan bir kamyon geliyor. Ve aşağısı şöyle uçurum yani. Gerçi ağaçlar var ama yine de insan korkuyor.
Gerçi bir de profesyonel bir şoför kocam var ama.
Ne, sen iyi sürüyorsun ama yol dar yani, ne yapacaksın? Neyse, bir de burada 2 ay kalacağımız için, 2 ay uzun bir süre olduğu için Asil de basketten geri kalmasın diye Asil'i baskete yazdırmıştık. Şimdi bugün de basketin ilk günü olacak Asil'in. Hem de Asil'i baskete götüreceğiz. Saat 3'te basketi var ama şu an saat 1. 3'te de onu bir baskete götüreceğiz. Onun dışında bugün aşağılarda takılacağız. Aşağıda dediğim şehir merkezinde takılacağız. Biz çünkü yayla evinde kalıyoruz. Öyle size bakın böyle arkamdan şöyle buraların manzarası hep böyle inerken. Şurada tam karşıda Atatepe var. Atatepe size çekmiştim. Videosunu çekmiştim. Onu henüz şu an yayınlamadım sanırım. Ama çekmiştim. Yani muhtemelen bu videoyu izlemeden önce onu izlemiş olacaksınız. Atatepe Artvin'de neredeyse her yerden görünüyor denebilir. Bakın ya şu yeşil. Bugün hava biraz daha güzel. Kaç gündür yağmurluydu. Sürekli yağmur yağıyor burada.
Ama neyse, sıcak olmasından iyidir. Bursa'da annemleri falan arıyorum. Yani çok sıcak diyorlar. Her yer sıcak. Burası güzel. Burada da hava sıcak olsun diye bakıyoruz. Yani bir çamaşır yıkıyorum. 3 gün 4 gün çamaşırı kurutamıyorum. Bugün artık biraz herhalde yine yıkamıştım dün aşağı inip. Bugün güneş var. Bugün de yıkadığım kurur. Bakın şuradan Atatepe şu aradan göründü. Yani görünüyor da işte ağaçlardan. Ağaçlar engel oluyor. Biz yengemle şimdi kahvelerimizi içiyoruz. Epey oldu geleli, yemek falan dedik. Muhabbete daldık. Ama mekan çok güzel bir yer. Böyle bakın size göstereyim. Burası asma katı. Şöyle bir de aşağı katı var. Dekoru falan da çok güzel. Şu şeylere de bayıldım ha yenge. Bunları nereden almışlar <laughs> acaba? Ben bunu bir araştıracağım balkonum için. Bu avizeleri çok sevdim. Mekanı da çok beğendim. Şimdi biz sohbetimize devam ediyoruz. Size ufak bir güncelleme yapayım dedim. Bize afiyet olsun. Yengemle kafede epey oturduk, muhabbet ettik. Sonra oradan bir AVM'ye geçtik. Birkaç şey aldık. Ufak tefek. Sonra da Fatihler Borçka'ya gitmişti dayısıyla. Onlar da dönerken bizi de aldılar. Fatih Borçka'da bir köyden tavuk aldı. Burada eve gidene kadar tavuk beslemek istiyor çünkü. Tavuk aldı. Bir 4-5 tane falan aldı herhalde. Onları gösteririm size indirdiğimiz zaman. Şimdi mahalleye geldik, dedemlerin eve. Sonra da herhalde yukarı yaylaya çıkacağız. Böyle ay karanlıkta da görünmüyorum hiç. Hava bayağı karanlık. Şimdi yayla evimize geldik. AVM'de birkaç parça bir şey almıştım. Size hızlıca onları göstermek istiyorum. Şöyle bir pijama takımı Penti'den. Şöyle limonlu. Bu sene her şey her yer limonlu. Bu böyle yazlık şortlu bir takım. Onun dışında şöyle yumuşacık pantolonlar vardı. Şöyle yumuşacık bir pantolon aldım. Bu Elsiva'dan. Bir de burada biz Fatih'le filtre kahve, senin de haberin yok bu arada. <laughs> Filtre kahve içiyoruz ama bardaklar büyük oluyordu. Bu evdeki bardaklarımızdan burada şeyde buldum, Elsiva'da. Şöyle ikili satılıyordu. Şöyle göstereyim. Bundan böyle bir takım aldım. Şöyle bizim evdekilere benziyor ama sanki bir tık küçük mü Fatih? Neyse Bugün deneriz.
Aynen. Aynen o iki duble kahve gibi.
Değil mi? Evet, ona benziyor.
Aynısı.
Burada konuşuyorduk böyle keşke getirseydik diye. Ama bunları böyle aldık. Onun dışında başka da bir şey yok zaten. Öyle gezmek için gitmiştik.
Şimdi Fatih tavuk almış, size söyledim. Tavukları gösterecektim ama Fatih onları şimdi ahıra indirecek. Bu evin alt katında ahır var. Eskiden inek bakıyorlarmış ama şu an inek yok. Depo gibi kullanıyoruz. Şimdi Fatih ahıra indirecek tavukları ama ahırda elektrik yok. O yüzden size tavukları yarın sabah gösterebilirim. Ben de daha görmedim. Kutuya koymuş Fatih. 4 tane mi aldım Fatih?
4 tane yumurtlayan tavuk Ataks.
Yumurtluyorlar mı? İnşallah burada kaldığımız süre boyunca taze yumurta yiyeceğiz. Giderken de pişirip tavukları yiyip gitmeyi <laughs> düşünüyoruz.
Artık kıyabilirsem keseriz. Yoksa kıya dayıma ya da komşuya bırakırız.
Hı? Dayıma veririz şey yapamazsan.
Sonra seneye yine ben ondan 4 tane ödünç alırım. Hani ödünç verir gibi ayarlarız, sorun değil.
Artık evet. Ya da Bursa'ya götürürüz belki bizim çiftliğe.
Yani ihtimal, bakalım.
Gider mi? Ama bagajda yer olmayabilir.
Ya uzun süre gezeceğimiz için dönerken de.
Bu hani küptü?
Evet.
Kimin? Bu hani?
Böyle bakalım, tavukları daha ne yapacağımıza karar vermedik. Şimdi bugünlük artık bir şey çekmem çünkü biraz yorulduk, yatıp uyuruz. Bir MasterChef izleyeceğiz. Yarın sabah tavuklarla sizi tanıştıracağım. Günaydın <laughs> size. Dur peşlerine gideyim. Epitopu 4 tane tavuğumuz oldu, peşinde gezelim. <laughs> Günaydın tavuklar, günaydın. Bakın size dün tavukları gösterecektim. Böyle 4 tane kara tavuk almış Fatih. Bunların yeri aslında aşağıda ama yukarı çıkmışlar. Bunlar Fatih Ali dayıya doğru gidiyorlar.
Döndür, ileriden sür bu tarafa.
Nasıl, önlerine mi geçeyim?
Yandan geç aynen.
Ben gidiyorum, onlar da gidiyor.
Yanlarından geç önemli.
Olmuyor böyle. Aha, aha vallahi yukarı çıktılar. Şşt.
İlerle ilerle, ileriden aşağı sür ileriden.
Oğlum yukarı gittiler. Şeye doğru, yola doğru. Eşeleniyorlar orada.
Tamam, gelirler bırak.
Bakın böyle serbest burada geziyorlar. Tavuklar. Yumurta yapmışlar mı hiç?
Yok, şu an çok dikkat edemedim.
Belki ahırın içinde bir yerdedir.
Yolluk yapmam lazım samandan da yani.
Burada böyle eşeleniyorlar Fatih, böyle böyle aya.
Nefes atsınlar diye şu an yumurta gelmeyebilir hemen.
Yer değişikliği oldu diyorsun.
Evet, yol yaptık ya.
Sabah sabah şu an saat 7.30 falan. Fatih kalkmış aşağıda onlara yerlerini düzeltiyorlardı. Şimdi de böyle salmış. Geziyorlar işte. Şimdi ben de bir kahvaltıyı hazırlayayım. Kayınpederim çorba istiyor. Sabahları çorba seviyor. Bir çorba yapayım.
Kahvaltı keser yeriz.
Ondan sonra tavuklara bakarız. Aslı da Asil uyuyor. Aslı da dedesiyle sabah yürüyüşüne çıktı. Onlar böyle her sabah yürüyüşe çıkmayı rutin haline getirdiler artık. Öyle. Bakın ya şurası çok güzel değil mi ya? Her videoda gösteriyorum ama. Çok güzel. Bir sabah kahvesi içer miyiz? Kahvaltıdan önce.
Biz bir kahve içelim. Ondan sonra kahvaltı hazırlığına başlarız. Aşkım şeyin altına gidiyorlar. Şu odunluk gibi bir şey var ya. Onun altına gidiyorlar. Oraya mı yumurtlayacak acaba? Odunun altına gitti. He? Böyle yavaş yavaş çıkıyorlar gibi. Süremiyorum. Ben gidiyorum, onlar da gidiyor. Nereden açıktan alayım? Buraya her yer uçurum aşağı. Hayır, hiç sürmedim. Gel bak tavuklarına. Fatih kahvesini yapmış. Gelmiş burada tavukları izliyor. Böyle bütün gün bunları mı izleyeceğim?
Birkaç gün yaparız böyle alışana kadar canım. Yoksa.
Şu etrafı çevir bari telli.
Aynen, büyük ihtimalle öyle yapacağım. Bir tel şey var.
Hı hı.
Şöyle şuradan şurayı kapatsam yeter bunlara şimdilik.
Aynen.
Çok yoksa peşlerinden gitmeye uğraşamayız.
Bir de küçük bir kulübe yap.
Kulübe ya içeride ayarlarız şu içeride de.
Gerçi de oraya ahıra giriyorlar.
Yine belki şu köşeye yaparım bir şey.
Kız, ay Fatih bunlara isim koyalım aşkım.
Kızlar.
Kızlar, kızlar.
Çıtır kızlar.
Asil, tavuklara isim koyacağız. Var mı bir önerin?
Spice Girls.
Öyle değil, tek tek.
Baharat kızlar. <laughs> Hepsini grup oğlum bunlar.
İsim düşün oğlum. Ne?
Tek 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 olmaz.
Alfa mı?
Bunlar dişi, bunlar erkek değil.
Kız, kız bunlar.
Şey, bir de şey grup halinde ya daha iyi.
Tek isim mi koyacaksın?
Tek isim.
Gruptaki kızların da isimleri.
Baharat kızlar. Baharat kızlar olsun.
<laughs> Şeyde görünmüyorlar gölgede.
<laughs> Baharat kızlar olsun boşver.
Efendim oğlum. Irkçılığı nereden öğrenmiş mi ya? Şimdi burada çürümüş bir ağacımız vardı.
Buna yağ koyalım. Dur getir.
Onu kestireceğiz.
Benzin getireyim mi? Benzin var mı?
Hep üstümüze geldi. <laughs>
Dur dur.
Gitti, buraya geliyor.
Bekir dur.
Anne çekil, bunun üstüne düşecek. Anne geri gel. Bunun üstüne düşecek.
Bekir dur düşecek. Bekir.
Geldi.
Tamam. Dur dur düşecek.
Aha. Oh. Süper süper.
Ay! O da çatıya düştü baba.
Düşecek o, o kadar önemli değil.
O tarafta mı kesilecek baba?
Ya ağacımı tıraş ettiniz ya.
Tamam, bu kadar olacak. Bu ancak bu kadar olur.
Dede ağacım geri büyür mü?
Büyür.
Bu kadar olacak.
Büyümez. Bir de oradan mı keseceğiz? Hayır.
Tabii tabii.
Çürümüş bu ağaç oğlum, çürümüş.
Ya. Babacığım dikkat et. Babacığım. Anne bizim üstümüze düşmesin.
O kısalttı onu artık.
Ne?
Kısaldı o. Buraya kadar gelmez.
He. Ama buraya gelir.
Kesti bak, bitti.
Aferin.
Hayır, hayır. Hayır. Koru beni.
Yok, kısadır o.
Şimdi bahçede odun kesme işleri devam ediyor. Ben de geldim, kahvaltı bulaşıklarını yıkadım. Bir de şöyle kıyma almıştık dün. Bunu güzelce köfte hamuru, köfte harcı, baharatlarını falan koydum. Güzelce bir yoğurdum. Şimdi bunu dinlenmeye alayım. Bu akşam yemeğimiz olacak. Mangal yapalım dedik bu akşam. Yanına da böyle biraz pilav, biraz da belki patates kızartması yapacağım. İşte köz salata falan. Akşam yemeğini de böyle aradan çıkarmış olacağız. Biz baktık evdeki işler bitmiyor. Bugün odun kesecektik ama şey yaptık. Çok hava sıcak bugün. Artvin'de de çok sıcak. Daha böyle tepelere çıkalım dedik. Kafkasör'e, kayak merkezine. Bizim üstümüzde Kafkasör Yaylası var. Kafkasör Yaylası'nın üstünde de kayak merkezi var. Atabarı Kayak Merkezi. Buraya çıkalım, serinleyelim dedik ama şöyle bir şey oldu. Atabarı Kayak Merkezi her yer kilitli. Yani orada soğuk bir şeyler içeriz dedik kafeteryasında falan. Her yer kilitliydi. Az önce onu böyle valiliği falan etiketledim, belediyeyi. Yani neden yazın ortasında böyle yer kapalı olur? Mis gibi de yer yapılmış. Bilmiyorum. Neyse şimdi Yankı Tepesi'ne geldik. Yankı Tepesi'nde bağırıyorsunuz, ses yankılanıyor, geliyor böyle. Belki sosyal medyada görmüşsünüzdür. Bu da çok böyle ucra bir yerde. Hatta şimdi size bakın yolunu göstereceğim. Bakın şu yoldan ilerleyeceğiz. Asil git oraya oğlum. Tam resmen ormanın derinliklerine. Bir 10 dakika falan mı gideceğiz Fatih böyle?
Yok yok, 12 kilometre, 2 dakika 5 dakika.
Ha, 2 dakikaymış, pardon. Çanta falan almıyorum o zaman.
Yok yok, gerek yok.
Arabanın camlarını da kapat.
Gerek yok.
Şimdi bu yoldan böyle ilerleyeceğiz.
Azıcık ileride.
Çok güzel ama bence bir yol.
Evet, yol güzel ama.
Asilcim, ormanın içine girme oğlum.
Niye?
Bak.
Beni biri yiyecek diye korkuyor mu?
Aa, ayı çıkabilir. Burada ayı olur. Çok yukarıdayız şimdi yani. Dikkat edin. Yaylanın da yukarısına çıktık çünkü.
Kurt falan çıkıyor.
Çok güzel ama ya burası.
Evet güzel ama yollar çok berbat. Hak ettiği gibi değil yani yollar.
Evet, evet. Aynen.
Bunlar daha da iyi.
Burası güzel ama.
Ha, bak şurada görünüyor Asil. Bak gördün mü oğlum? Bak şu tarafta oğlum.
Neresi? Burası mı?
Hı hı.
Tam oradan bağırayım mı?
Evet.
Bağırayım mı?
Bağır oğlum. Tam senlik bir yere geldik. İstediğin gibi bağır. Dikkat et koşarken.
Bastığın yerlere bak ama dikkatli git. İleride. Aha bu da bağıracak. Uyandı bu da.
Uyandı mı?
Kız da uyandı. Bağırdı.
Kızım sen nerelere geldin?
Bu kız da uyandı, bağıracak.
Bağır bekle. Onun için bağırmak yap. Güzel bir şey söyle de bağır.
Oha.
Şuranın manzarasına bakın.
Sen var.
Efsane.
Oo, şey gibi Fatih.
Aa!
Seyir tepesinden daha güzel cam
Cam teras gibi.
Anne hani Sakip geri geliyordu?
terası aynen.
Sen güzel bağıramıyorsun.
Oo. <laughs>
Ne değil mi?
Ne var?
Hadi bağırın.
Oha! Biri de <laughs> Biri de vuruyor.
Aşağılardan.
Zor.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Ay, müthiş. Burası var ya Fatih, sis indiğinde burayı görmen lazım.
Neyi?
Sis iniyor ya bazen aşağılara hava kapalıyken. Müthiş burası böyle.
Karlar varken
Evet evet, bir gün de öyle gelelim aslında. Eve geldik şimdi, ben biraz yorulmuşum, başım ağrıdı. Şimdi hemen akşam yemeği işine koyulduk. Köfteleri şöyle göstereyim. Köfteleri ben kızarttım. Hala da kızartmaya devam ediyorum. Patates, biber falan da kızartacağız. Fatih de salatayı yaptı. Şimdi de ayranı yapıyor. Ondan sonra da akşam yemeğini <laughs> organik yayık.
Yayık ayran.
Sonra da akşam yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Masayı bahçeye kurmayı düşünüyoruz. Şöyle bir tencerede pilav yapmıştım. Köfteler de epey oldu. Şimdi artık sofrayı zaten çekmem. Şimdi artık bütün yemekler hazır. Biz sofra kurulumuna geçeceğiz. Artık orayı çekmem.
Test.
Ayranı test edeyim. Biraz daha katı olabilirdi ama güzel olmuş.
Evet.
Ellerine sağlık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok daha güzel, güzel videolarda görüşmek üzere. Umarım Artvin videolarını beğenerek izliyorsunuzdur. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.